Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, hacla ilgili meseleleri işliyorduk. İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Musannifimiz demişler ki: وَمَنْ أَحْرَمَ بِالْاُمْرَةِ, kim umre ihramına girse, ne zaman? Kable eşhurul haccı, hac aylarından önce. Fetâfe leha, bu umrenin tavafını yapsa, eyli umretihi zaten söylemiş. Umresinin, bu girdiği umrenin tavafını yapsa, nasıl ama? Ekalle min erbati aşvatin. Ekalle az demek. Min erbati aşvat, dört şavttan az. Şavtı biliyorsunuz. Mekke'deki Kabe'nin etrafında bir defa dönülürse Hacer-i Esved'den Hacer-i Esved'e kadar buna şavt deniyor. Tavaf da işte bu yedi şavtın bir araya gelmesine söyleniyor. İşte bu şavtların dörtten daha azını yaparsa, üç, iki, bir bu kadar şavt yaparsa, bir dönüş yaparsa ne olur? Sümme sonrasında lem yetumha, bu şavtlarını bitirmeyip yani tavafını tamamlamasa ne zamana kadar? Hatta dahalet eşhurul haccı, hac ayları girinceye kadar bu sayini, bu dönüşünü de tamamlamasa fe temmemeha fi eşhurihi, hac aylarında bu kalan şartlarını tamamlasa ve ahrame bil haccı, ardından da hac için ihrama girse, kâne mütemette, yani haccı temettü olarak, leennel ihrame indene, çünkü ihram bize göre, çünkü leenne ihrame indene bize göre hac temettü için ihrama girmek şartun, şarttır. Feyesihhu takdimuhu ala eşhurul haccı, ki bunu hac aylarından, hac ayları üzerine, hac aylarından önce de, önceye de takdim etmek, yani önce yapmak, öncesine koymak da sahihtir. Böyle de yapılabilir. Ve inneme ya'tebiru edâuhul ef'ali fiha. Asıl önemlidir. İnneme, ancak şu vardır. Ya'tebir itibar edilir. Edâul ef'ali. Edâul ef'al fiillerin demek, yani yapılan işlerin edası yerine getirilmesi fiha, hac aylarında yapılmasına itibar gösterilir. Yani ihram ne zaman giyersen giy. Ve kad vecedel ekseru, çoğu bulunursa Yeterlidir. Yani şöyle şunu kastediyor arkadaşlar. Mesela kişinin Kabe'nin etrafında yedi defa dönmesi, Hacer-ül Esved'den Hacer-ül Esved'e sayacağız. Bir de dönmesi bir tavaftır. Eğer bunun dördünü yapmışsa bir kimse, bu tavafın çoğunu yapmış sayılır. Dolayısıyla tavaf yapmış sayılıyor. Dört şavtını yapsa bile. Halbuki yedi defa dönmesi gerekiyor. Bu meseleden bahsediyoruz. Çoğunu yapmışsa yedi, yedinin çoğu nedir? Üçü geçti mi? Dört olduğu zaman da bu çok hükmüne girer. Bunu söylüyor. Çoğa tam hükmü verilir. Velil ekseri hükmül kulli zaten söylemiş. Çok, çoğa çok için kül hükmü, tam hükmü verilir, vardır. Hidayeden yazılmış. İşte böyle yapan kimse ve in kâne tafe li umretihi, bu kimse ve in tafe li umreti, umresinin tavafını yapsa ne zaman? Kable eşhurul haccı, hac aylarından önce. Nasıl yapacak? Erbaate eşvatin. Dört şavt olarak. Fesaiden ya daha fazla, yani altı yedi olarak tavafının şavtlarını yaptı. Sümme hacce min amihi zâlike. Sonra bulunduğu senin, amihi demek amihi zâlike, bu senin, aynı senin haccını yaparsa lem yekun mütemettian, bu kimse haccı temettü yapmış olmaz. Peki neden? Li'ennehu eddel ekthara kable eşhurul hac. Bu kimse diyor ki, bu kimse ne yapmış oluyor? Hac aylarından önce işlemin bir çoğunu, çok fazlasını yapmıştır. Anlaşıldı mı? Yani önemli olan bu fiilleri, bu işleri, sayini, tavafını, şavtlarını hac aylarında yapıyor olmak, hac mütemetti olması için. Birinci örnekte ne yapmıştı? Birinci örnekte kişi ihramına hac aylarından çok önce giriyor ve ihramına girdikten sonra sadece tavafını üç şavt yapıyor. Ve hac ayları gelince diğer kalan dört şavtını ve haçla ilgili işlemlerini yapıyor. İkinci misalde ne diyor? Diyor ki ihrama girdi umre için çok önce, hac aylarından önce girdi ve daha sonra gitti umresinin tavafının dört şavtını veya beş altı şavtını yaptı. Dolayısıyla kendisi umresinin hac aylarında yapması gereken umrenin birçoğunu tamamladı. İşte bundan dolayı o kimse haccı temettü yapmamış olur. Çünkü hac temettüde hem umrenin hem haccın hac ayları içerisinde çoğunun yapılması gerekiyor. Mesela bundan ibaret. Fesara, sonra ne oldu? Fesara kema ize tahallele minha kable eşhurul hac. Dolayısıyla ne oldu? İze tahallele Helal olduğu zaman minha, umresini bitirdiği zaman da kable eşhurul hac. Yani çoğunu yaptığı için artık tamamını yapmış sayılıyor ve dolayısıyla ihramından çıkabilecek duruma geliyor. Dolayısıyla bir kimse umre ihramından hac ayları gelmeden çıkmış sayılıyor. Bundan dolayı haccı temettü bozulmuştur. Vel aslu, aslı nedir? Fil menasiki. Bu menasik biliyorsunuz haçtaki yapılan ibadetlere menasik, nüsuklar deniyor. Bunlardaki aslı nedir? Ennel eksere lehu hukmul kul. Bu hükümler için çoğuna tam hükmü verilir. Bu hac ibadetlerinde geçerli bir kaidedir. Bir ibadetin çoğunu yapmışsanız onun tamamını yapmış olarak hüküm alırsınız. Dolayısıyla bir kimse hac aylarından önce ihrama girip tavafın, umre tavafının çoğunu yani dört şavtını veya beş altı şavtını yaparsa ne olur? O umreden çıkabilecek konuma gelmiş. Daha hac ayı gelmeden umresinden çıkabilecek konuma geldiği için o kimsenin haccı temettü geçersiz olur. Peki feize hasalel ekseru kable eşhurul hac. Hasala biliyorsunuz feizel ekseru ibadetin çoğunluğu kable eşhurul hac, hac aylarından önce vuku buldu. Feke enneha hasalet kulleha kulleha. Yani diyor ki sanki kendine sanki bu yapılan ibadet hasalet kulleha, sanki çoğu değil hepsi hac aylarından önce vuku bulmuş gibi kabul edilir. Vakat zekerna, şunu da söyledik. Enne temettua, enne mütemettia, haccı temettü yapan kimse huvellezî yetimmu umrete vel hacce fi eşhurul hac. Hacı temettü yapan kimsede şöyle bir kural var. Nedir? Temettü yapan kimse huvellezî, o öyle bir kimsedir ki yetimmul umrete, umreyi tamamlar. Vel hacce, haccı tamamlar. Fi eşhurul hac. Yani hac aylarında bunları tamamlar, bitirir demek istiyor. Cevhere'den yazılmış. Mütemettinin, hac-ı temettü'nün önemli bir kaidesi. Hac aylarını içerisinde umreyi ve haccı tamamlamak demektir. Eğer bizim yukarıda söylediğimiz örnekler gibi kişi ibadetinin, yapacağı ibadetin birçoğunu hac aylarının önünde tamamlıyorsa o kimsenin umresi hac-ı temettü'deki umre olmaz. Normal başka bir umre olur. Bundan dolayı hac ibadet, hac ayı gelinceye kadar şartların tamamının yapılmaması gerekir. Eğer hac temettü yapmak istiyorsak. Burada önemli olan ibadeti hac ayları içerisinde gerçekleştirmiş olmak.
Şimdi çok tekrar ettiği meseleye geldi. Sürekli eşhurul hac, hac ayları, hac ayları, hac ayları dedi. Nedir bunlar? Bu eşhurul hac. Hac ayları nedir? Şevval. Şevval ayı biliyorsunuz. Şevval ayı Ramazan ayından sonra gelen bizim oruç ayımızdır. O aydan sonra gelen ay Şevval ayıdır. Yine aynı şekilde Şevval ayında altı gün oruç tutmak da herhangi bir yerinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın deyimiyle yılın tamamının oruç tutmasına katkı sağlayan oruçlardır. otuz gün Ramazan'da bunu Allahu Teala on katıyla çarpıyor. üç yüz altı günde Şevval ayından tutulursa, oradan da bir on katıyla gelirse altı, altmış daha üç yüz altmış günün oruçlu geçirilmiş olacağını Peygamber Aleyhisselam bize müjdelemişti. İşte bu ay hac aylarının birincisidir Şevval. Başka Vezülkade, Zilkade ayı, bu da Şevval'den sonraki ay. Hani Ramazan bayramı kısa bir süre sonra Kurban Bayramı gelir ya, arada zaten iki ay on günlük takribi bir gün vardır. Birincisi Şevval ayıdır, ikincisi Zilkade ayıdır. Zaten sonra gelecek Zilhicce ayında da, Zilhicce ayının onunda da Kurban Bayramı'dır. Kabaca söylersek iki ay on gün ve o, o civarda çok, ona çok yakın günlerde Ramazan'la Kurban Bayramı arasında bulunmaktadır. Bir fethil kahve ve teksuru. Burada diyor ki Kade, Zilkade'nin Kade diye de okunabilir. Kıyde, Zilkıyde diye de okunabilir denilmiş. Maaşürü min Zilhicce ne diyor? Zilhicce ayından on gün. Zilhicce ayının ilk on günü de yine hac aylarından kabul edilir. Bir kesril ha'i yani Zilhicce ve tüftehu Hicce Zilhaccede diye okunur denmiş. Fein kaddemel ihrame bil hacci aleyha. Ne diyor? Fein kaddemel ihram. İhramı öne alsa. Neyin önüne? Bil hacci. Hac ihramını öne alsa aleyha. Hac aylarının öncesini aldı. Mesela burada saydığımız Şevval, Zilkade, Zilhicce'ydi. Adam gitti Recep'te. Recep ayında veya Ramazan ayında hacca girmek için, hac yapmak için ihrama girdi. Bundan bahsediyoruz. Eğil eşhur mezkuret, bu söylenen aylar diyor. Caze ihramehu, ihramuhu. Bu kimsenin bu ihramını giymesi caizdir. Böyle bir şey yapabilir yani. Leannehu şartun. Çünkü ihram haccın şarttır. Ve keruha li şubheti bir rukni. Rüknünden şüphe duyulması da gerektir. Giyebilir. Ve in akade haccen. Hac olarak bu kimsenin İhramı bağlanmış olur. Hacca niyet etti. Hac ihramı dedi. O zaman onu hac olarak, hac ihramı olarak değerlendireceğiz. İlla şöyle olabilir diyor. Şu kadar var. Ennehu la yecuzu lehu şey'un min ef'alihi illa fil eşhur. Kişi istediği zaman giyerse giysin. Ne zaman giyerse giydi. Yani Ramazan'da giydi, Recep'te giydi, hac aylarının dışında bir zamanda giydi. Öyle söyleyelim. Böyle bir şey yaptığı zaman da şöyle bir durum var. La yecuzu lehu şey'un min ef'alihi. La yecuzu caiz değildir. Bunu ihrama giren kimse için şey'un min ef'alihi. Haccın fiillerinden bir şey yapmak caiz değildir. İlla fil eşhur. Sadece hac ayları gelinceye kadar. Ben Ramazan'da giydim ihramı. Ramazan'ın birinci günü ben ihrama girdim. Ancak da hac ayları gelmemiş. Şevval başlamamış. Zilkade başlamamış. Zilhicce başlamış. Burada hac, niyetlendiğim hac ibadetinin herhangi bir fiilini yapmam caiz değildir. Ancak ihrama girebilirim. İhram yasaklarına uymaya devam ederim. Devam ettik. Feyze halat el mer'atu indel ihrami. Değişik bir mesele. Feyze halat el mer'atu indel ihram. İhramlıyken, ihramı girmişken bir kadın özel günlerine denk gelirse, aybaşı olursa ne olur? İğteselet, ne yapar? Bu kimse gusleder lil ihrami. İhrama girecekti. Baktı ki hastadır. İhram için gusleder. Ve huve lin nezafeti. Bu nedir? Temizlik için yapılan bir gusüldür. Ve ehramet, ihramını giyer. Ve sanaat İzâ câ vaktul ef'ali. Sana yapmak demek. İzâ câ vaktul ef'ali, hac fiillerinin vakitleri geldiği zaman. C. Geldiği zaman keme yesnehul haccu. Keme yesnehu yaptığı gibi, yaptığı şeyleri gibi yapar. Yani el haccu, hac, hac yapan kimsenin yaptığı bütün hareketleri, işleri yapar. Minel mevkifi, minel mevkifeyni, mevkifeyni biliyorsunuz vakfe yerleri diyor. Yani Müzdelife vakfesine gider, Arife vakfesine gider mevkifeyn. İki vakfemiz var. Bunları yapar. Ve ramel cimara ve gayreha. Şeytanları, taşları ve diğer fiillerin hepsini yapar. Başka neyi yapamıyor peki? Gayra enneha la tatuf la tatufu bil beyti hatta tetura. Ancak şu var. Arkadaşlar iyi dikkat edelim buraya. Bir aybaşı halinde özel günde olan bir kadın ihrama girmeden önce bu halde olduğunu görüyor. Ne yapacak? İhram için gusledecek. Güzelce temizlik yapacak. Ondan sonra ihramını giyecek.
Hacının yaptığı, normal hacının yaptığı bütün hareketleri yapacak. Yani Arafat'a çıkacak, Müzdelife'yi vakfedecek, Müzdelife vakfesine gidecek, şeytan taşlayacak. Diğer bütün hareketleri yapacak. Ne yapamıyor? Gayre ennehe la tatufu bil beyti hatta tetura. Şu kadar hareket. La tatufe bil beyti. Kabe'yi tavaf edemez hatta tetura. O halinden temizleninceye kadar, tekrar oradan gusledinceye kadar, o hal bitinceye kadar oradan Kabe'yi tavaf edemez. Bunlar daha önce de yaşanmış. Aleyhisselatü Vesselam zamanında da aşağıda da söylüyor. Liseyyidet Ayşe'de kad hadet. Hazreti Ayşe annemiz bu hale girdi. İf'ali me yef'ul hac. Peygamberimiz diyor ki hacı ne yaptıysa hepsini yap. Gayre en la tetufi bil beyt. Kabe-i Muazzama'yı tavaf etme diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona öğretmiş. لِأَنَّهَا menhiyetun an duhul mescid. Çünkü bu halde olan bir kadının Mescid-i Haram'a girmesi men edilmiştir, nehyedilmiştir. Yasaklamıştır Allahu Teala bu halde. Feize hadat ba'del vukufi ve tavafı ziyaret. Bu da başka bir mesele. Feize hadat ba'del vukufi ve tavafı ziyaret. Eğer bu özel hali vakfelerden sonra, Arife vakfesinden ve Müzdelife vakfesinden sonra ve tavaf-ı ziyaretten sonra, burası önemli, tavaf-ı ziyaretten sonra başlamışsa ve eradedil insirafa, bu kişi Kabe'den dönmeyi, artık haçtan dönmeyi de istiyorsa insarafet min Mekke'te, Mekke'den geri dönebilir. Ve la şey aleyha, üzerine herhangi bir şey de gerekmez. Literki tavafı sadar. Sadar tavafını terk ettiği için de herhangi bir ceza, herhangi bir ceza derken yani kişine uygulama bir kan, kurban kesme gibi herhangi bir yaptırım gerekmez. Demek ki ziyaret tavafını ve vakfeleri yaptıktan sonra bu hale bir bayan uğramışsa bunun Mekke'den dönmesinde herhangi bir beis yok. Bu kimse sadar tavafını yapmamış bile olsa Mekke'den dönebilir. Lâennehu sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Rahhase linnisail hayyidu fi terki tavafı sadar. Peygamber aleyhissalatü vesselam hayızlı kadınların sadar tavafını yapmadan dönmelerine ruhsat verdi, izin vermiştir. Böyle bir iznimiz mevcut.
Fein tahurat kable en tahruce min Mekke'te. Devam ediyor mesela. Fein tahurat, bu hal geçerse kable en tahruce min Mekke'te, Mekke'den çıkmadan önce, Mekke'de daha çıkmadan bu hal geçerse lezimeha tavaf sadar. Bu kimsenin sadar tavafını yapması gerekir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da böyle buyurmuştur. Mekke'ye çıkmadan bu halden kurtulursa sadar tavafını yapar. Halbuki eğer ziyaret tavafını ve vakfeleri yapmışsa ve bu halde geçmemişse Mekke'den çıkıp dönebiliyor memleketine, ama bu hal bit, Mekke'den çıkmadan önce biterse gidip sadar tavafını yapması gerekiyor. Babul cinayet. Cinayet de arkadaşlar burada bildiğimiz Türkçedeki cinayet kelimesine benziyor ama ancak şu manada kullanılıyor burada. Hacda birçok kural var ve yapılması zor bir ibadet. Kişinin hacda ihram yasaklarını neler yaptığı zaman da delebilir. Bunların cezaları nelerdir? Bunların hükümlerini gösteren kitaba, işte bölüme Kitab-ül Cinayet denilmiş. Yani hatalar nasıl ihram yasakları delinir, neler yapılırsa denilir. Bundan bahsedeceğiz. Babul Cinayet. Lemma faraga min beyani ahkamil muhirri muhrimine, diyor ki ihramların hükümlerini açıklamayı bitirince, feraga bitirmek demek. Min beyani açıklama demek. Ahkam hükümler, muhrimin ihramlar. İhram, ihramların hükümlerinin açıklamayı bitirince şara başladı. Fi beyani hukmi ma ya'terihim minel avarid. Şara başladı. Fi beyani şunları açıklamaya. Hukmi hükümleri neymiş onlar? Ma ya'terihim başına gelecek minel avaridi. Bozuculardan, onları çıkarıcılardan başlarına gelebilecek hükümlerin açıklamaya başladı. Neymiş onlar da? Minel cinayeti. Kişinin herhangi bir öldürmeyle, zarar, öldürmekken hayvan öldürme veya çevreye zarar verme, herhangi bir canlıya zarar verme durumunda ihramlı kimsenin neler yapması gerektiğini söyledi. Bunları açıklayacak. Minel ihsari, yine bu da aynı şekilde ihram yasaklarının içerisinde. Vel fevati, kaçışlar, kurtuluşlar demek oluyor. Ve kaddemel cinayeti, önce bu cinayette işlerin hataları ele aldı.
Lime? Neden? Ennel eda el kasıra. Çünkü eda el kasır demek kasır kısa, eksik demek. Haccı eksik yerine getirmek hayrun minel ademi. Hiç olmamasından iyidir, hayırlıdır. Yani bir kimse ihram yasaklarının bir tanesini yaptı. Ya ben hacdan çıktım yapamıyorum, edemiyorum demek yerine ona bir uygulanacak bir yaptırımla o kimsenin hata yapmış da olsa, ihram yasağını delmiş de olsa haccının yapabilmesini sağlamak, haccının tamamlamasını sağlamak. Burada bir kaidedir. Edaul kasir yani noksan eda bile hiç olmamasından iyidir, iyidir. Vel cinayet. Cinayet kelimesini inceleyecek. Cemu cinayetin. Cinaye kelimesinin çoğuludur. Cinayet. Vel muradu biha. Bunda kast nedir? Huna burada kasıt irtikabu mahzurin fil ihram. İhramda mahzurlu sayılan, yapılmaması gerekir denilen bir şeyi yapmak. İrtikap yapmak demek. Mahzur, Türkçe'de kullandığımız şekilde mahzur yapılmaması gereken bir şey demek. Mesela diyor ki, İzâ tatayyebel muhrimu. Tetayyeb arkadaşlar koku sürünmek. İhramlı kimse biliyorsunuz koku sürünmek yasaktır. Koku sürerse fâlehil keffâretu. Buna kefaret gerekir. Neden? Lima utlika fit tibi ecmelu fil kefaret. Kokuda elde edilen şey ecmelu fil kefareti. Kefarette daha da güzel bir şekilde elde edilebilir. Thümme şer'a fi beyani ma ecmelehu. Diyor ki sonra bu ecmelehu kısa kestiği, özet geçtiği şeyin açıklaması demek. Kişi kısa geçtiği, özet geçtiği şeyin açıklamasına başladı. Yani burada koku süren kimsenin bir kefaret gerekir de nasıl gerekir? Bunu açıklayacak inşallah. Bir sonraki derslerimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allahu Teala'ya emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.